Demek sen de kanatlanıp uçacak yaşa geldin ha Keramettin Efendi. Ben bunu hiç hesap etmemiştim. Ne yapacağım şimdi ben tek başıma? Söylesene bana. Var mıydı böyle yarı yolda bırakmak?
Ürperi abla yakalamadan şu yemekleri kaçırabilsem bari. Çocuklar aç beni bekliyor.
Rüya ben geldim. Ay Rüya ben geldim dedim. İnsan bir cevap verir. Niye beni merakta bırakıyorsun çocuğu?
Dalmışım Ürperi abla. Hoş geldin.
Hoş bulduk da ne yapıyorsun sen öyle?
Yemek?
<laughs> Neden?
Hobi diyelim.
Demeyelim. Evladım evde bir dünya yemek varken sen böyle gereksiz yere yemek yaparken hiçbir vicdanın sızlamaz. Bunlar çöpe gidecek şimdi.
Aslında Ürperi abla ben bu yemekleri arkadaşlarıma yapıyorum.
Ama aşk olsun Rüya. Arkadaşların gelecek ve benim son dakika haberim oluyor öyle mi? Neyim ben bu evde Rüyacığım? Duvar sıvası falan mıyım?
Yok Ürperi abla, arkadaşlarım gelmeyecek eve. Ben onlara gidiyorum.
Böyle yemek götürdüğüne göre bir bekar evine gidiyorsun demektir. Senin gibi bir genç kızın tencere tava bekar evinde ne işi olabilir?
Ürperi abla bekar evi falan değil, Allah Allah ya. Babam da biliyor nereye gittiğimi. Ya tamam, yemek de yapmıyorum, hiçbir yere de gitmiyorum.
Ne yapmışım ki? Tuzu eksik bunun. Bir şey yapıyorsun bari doğru düzgün yap şunu Rüya ya.
Bu şehri yakacağım. Ha, gözlerinden kalbine yakacağım.
Oğlum şu eşyalarını falan alsana ya. Toparla ortalığı ya. Kızlar gelecek.
Tamam be, toparlarız.
Ortega. Abi bu çorap senin mi? Gaz bombası gibi kokuyor abi. Kaldır şunu şuradan ya. Beyler odun alma sırası kimde?
Ortega'da abi.
Niye ben alıyorum abi? Arif'te sıra.
Yok ya. Pikaçu niye almıyor?
Abi en çok ben aldım da ondan. Kopil kapı.
Ortega kapı.
Ya Arif kapı.
Pikaçu kapı.
Abi ben niye bakıyorum kapıya?
Oho! Yeter be! Yeter, delirttiniz abi ya. Bu kadar da sorumsuzluk olmaz ki ya. İnsanda biraz şey olur be, utanma olur be. Eh be! Gidiyorum ben, bakacağım. Ne oluyor ya? Kimsiniz kardeşim?
Ne oluyor be?
Kimsiniz?
<laughs> Kopil öpeyim mi?
Öpme. Öpme.
Merhabalar.
Kızlar ne olmuş size böyle?
Barbie sen ne olmuşsun böyle?
Aa hayatım, sen beni her şartta beğenmiyor muydun?
Ben eski kız arkadaşımı istiyorum en özlemlisinden.
Hemen geliyor o zaman.
Hayatım, bize ne yemek yaptın bugün?
Evet abi, ben açlıktan ölmek üzereyim.
Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Bugün yemek yok.
Nasıl?
Hadi ya. O zaman beni sabaha bulamazsınız ha, söyleyeyim.
Ama yumurta getirdik size.
Ekmek de aldık.
Kestane de getirdik. Sobada bir güzel kızartırız.
Vallahi siz olmasanız kızlar ne yapardık bilemiyorum.
Hadi bakalım biz de mutfağa gidip yemek hazırlayalım.
Evet, biz mutfağa gidip yemek hazırlayalım.
Aa, sen burada uslu uslu dur. Yaramazlık yok. Siz de sobayı yakın, burası çok soğumuş.
Hayatım, yaramazlık yok biliyorsun.
Vallahi ben de çok üşüdüm.
Ben seni ısıtırım bebeğim.
Odun sobası varken bir odunla ısınmak pek hoş olmaz Ortegacığım.
Komik hep böyle esprilidir işte.
Bebeğim. Bak kızlar mutfağa gitti. Sen niye onlarla beraber gitmedin? Bak mesela şimdi benim canım şey istedi. Kadın budu köfte.
Hayatım, elimizde bir tek vezir parmağı var. Bununla idare et.
Yerim abi. Çok açım.
Ben de abi çok acıktım ya.
Beyler, içimiz dışımız yumurta oldu. Yine yumurta yiyeceğiz en sarısından.
Allah Allah. Ben galiba alerjik oldum ha.
Oğlum sen alerjik olduysan seninkileri ben yiyebilirim.
Hadi ya. Ölümü çiğnemen lazım.
O daha kolay abi. O zaman hepsini ben yiyeceğim.
Beyler içerisi çok güzel sıcak oldu be. İyi oldu iyi.
İşte yemek hazır.
Allah!
Günün menüsünü açıklıyorum. Gamze Süter'den yumurta.
Helal.
Evet, Rüya Bedar Usta'dan da salata.
Hadi hadi. Hadi.
Ha.
İzin verin bayanlara.
Kalk ulan hadi kalk.
Gel bebeğim gel gel gel.
Gel hayatım.
Afiyet olsun.
Hadi.
Ve koparalım değil mi?
Eline sağlık hayatım. Ekmek versenize bana.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Bakıyorum bizim mahşerin dört atlısı gelmemiş. Demek hafta sonunu evlerinde rahat rahat geçirdiler. Bugün de derse gelmek ihtiyacı hissetmediler. Neyse. Arkadaşlar, geçen dersimiz çok partili döneme geçişti ve biz bu dersi anlamamıştık. Peki şimdi bugün anlamaya hazır mıyız? Canlı bir evet istiyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Ha, şöyle. Şimdi çocuklar. Cemil sen gel buraya.
Farz edelim ki Cemil sen Atatürk'sün. Biricik. Sen de gel buraya. Sen de Kazım Karabekir ol, partini kur.
Aa, yaşasın, partim var, partim var.
Bana şimdi 3 kişi lazım. Gamze, Yeliz, Ayşe siz gelin. Şimdi Gamze sen hilafeti istiyorsun. Sen meşrutiyeti istiyorsun. Sen de saltanatı istiyorsun. Şimdi siz Kazım Karabekir'i bir çekiştirin bakalım kendi partinize. Çekin. Kazım Karabekir ne kadar zor durumda değil mi? Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapmam lazım? Bu partiyi kapatırım ben öğretmenim.
E kapa sen partiyi. Kapatın partiyi, kapatırsan ne oldu? Çok partili dönem kapanmış oldu. Buyurun, kolay mıymış?
Aa, ne kadar zevkliymiş öğretmenim.
Evet, çok da basitmiş.
Tamam o zaman geçin yerinize. Geçin yerinize. Şimdi menemen olaylarına da geçiyoruz. Bana bir Kubilay lazım. Gel, gel Kubilay ol.
Aa, Allah! Kalkın! Kalkın beyler!
Vay be, vay be.
Kalk! Kalk! Kalk!
Ne oluyor be?
Kalk! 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 Kalkın beyler! Beyler geç kaldık. Ablam ilk dersin. Girdi bile kalkın.
Babaanne.
Geç kaldık. Kalkın.
Babaanne biraz daha uyuyayım.
Çabuk abi çabuk kalk. Kalk. Kopil kalk.
Abi gömleklerin üstü buruşuk.
Kalkacağım babaanne.
Hadi be. Kalk. Hadi. Hadi abi. Bu benim pantolonum.
Hadi Kopil kalk.
Tamam abi ya, nerede bu gömlekler ya?
Abi. Abi pantolonum.
Nerede bu gömlekler?
Benim pantolonum nerede? Pantolonum nerede?
Ahmet Hoca, Ahmet Hoca.
Abi şuraya bak, leş gibi gömlekler ya.
Ayağım acıyor. Pantolon.
Kravatım kravatımı.
Benimki nerede?
Hadi abi. Hadi geç kaldık abi. Geç kal. Geç kal. Geç kal. Geç. Hadi kitap.
Tuvalet. Tuvalete gitmem lazım.
Kitaplar abi.
Tuvalet.
Kitaplar abi. Kitap.
Abi sakin olun ya. Bir sakin olun ya.
Tamam abi. Tamam. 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 Tamam abi. Ayakkabılar. Ayakkabılar. Hadi abi. Abi paramız bitti. Paramız ne olacak ya?
Aa, dur.
Tamam. Tamam mıyız abi? Kopil hadi. Hadi Kopil.
Hayır. Hayır, hazır mısın?
Arif çabuk çık şu direkten çabuğundan ya.
İşte aile olduk. <laughs> Ya bu aile olmak ne kadar güzel bir şeymiş. Değil mi Şansal? Sen ne dersin Erman? <laughs> Siz de artık aile balığı oldunuz. Aile çay bahçesi gibi. <laughs>
Selam.
Hoş geldiniz Sevda Hanımcığım. <laughs> Buyurun. Sizi görmediğim, göremediğim 15 dakika içinde inanılmaz özledim. <laughs> Siz öyle oturun, ben de karşınıza oturayım. Aa! Mennan! Keçi! Gel buraya çabuk!
Yettim amirim.
Buradaki koltuk nereye gitti? Çabuk bul onu!
Fazla uzağa gitmiş olamaz amirim. Şimdi ben gidip o koltuğu hemen bulayım geleyim.
Bulmadan gelme. Buraya koltuk diye seni koyar üstüne otururum şerefsizim.
Şerefsiz abi.
Defol!
Dersi anlamayan var mı çocuklar?
Çok iyi anladık öğretmenim.
Bravo size. Gir.
Öğretmenim özür dileriz. Girebilir miyiz?
Kusura bakmayın, ben ayağa kalkmayı unuttum. İdari amir içeriye girince ayağa kalkmak gerekir. Kusura bakmayın, siz teftişe mi gelmiştiniz sınıfı? Hay benden sonra geldiğinize göre kesinlikle ya müdür ya da müfettiş olmanız gerekiyor.
Ama öğretmenim <clears throat> biz uyuyakalmışız.
Niye zahmet ettiniz çocuklar? Okula gelmeye değer miydi uyanıp da? Ha? Şimdi izninizle ben derse devam etmek istiyorum. Nereye?
Öğretmenim yerimize geçecektik.
Sınıfa bu kadar geç gelen insanların yeri burası değildir. Hadi dışarı.
Öğretmenim nereye gideceğiz ki?
İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Bunu düşünmek için çok uzun zamanınız var. İzninizle derse devam etmek istiyorum.
Beyler Biz bu üstümüzü başımızı nasıl yıkayıp ütüleyeceğiz abi?
Ah, annem olsa her şeyi hallederdi. En Ayşe teyzesinden.
Ortega, artık anne baba abla yok. Biz varız, unutmayın.
Son tahlilde. Pikaçu. Pikaçu doğru söylüyor abi. Biz kendi başımızın çaresine bakarız. Ah.
Bakarız tabii oğlum. Ne olacak ki? Çok mu zor?
Beyler, akşam evde bir şeyler yiyip bir şeyler yakıp ısınmak istiyorsak bir plan yapmalıyız.
Plan mı? Bir planımız var zaten en ince ayrıntısından. Kopil'le ben. Kopil!
Ama benle Kopil.
Kopil'le ben kantinden bir şeyler alacağız. Abi siz ikiniz de kömürlükten kömür alın bence.
Abi Ortega doğru söylüyor ha. Biz gidelim Pikaçu hadi.
Tamam, eşyalara göz kulak olun.
Oğlum tuvalete uğrayalım da saçımızı başımızı düzeltelim lan.
Kopil!
Tamam abi. Tamam. Abi, Kaşarlı abi nasılsın? Abi Bülbül abi göremedim ben. Nerede?
Ya!
Sabahla kavga ettik. Benim Amerika'ya yeşil kart için, green kart için başvurduğumu öğrenince çıldırdı. Atıştık öyle işte.
Aa, sen Amerika'ya mı gidiyorsun abi The Matrix'inden?
He, buralar bana dar geliyor. Bir göz kantin iki aileye yetmiyor.
Ah.
Abi, olur mu hiç ya? Olur mu? Burası bizim memleketimiz ya. Havasına, suyuna gel abi. Taşına, toprağına, her şey bol abi. Gözünü seveyim, yiyecek bol, içecek bol. Yapma abi ya.
Haklısın. Yiyecek içecek bol da öyle kantinden bir iki parça yiyeceğine bir iki tane gazoz almayla bu işin sonu yok.
<laughs> Ben şaka olsun diye yaptık biz de. Ya. <laughs>
Şaka olsun diye yaptım. Ben de şaka olsun diye size biraz takviyede bulunayım. Alın bunu afiyetle yiyin. Lazım olduğu zaman söyleyin. Bir ara ödersiniz. Ha? Şş, beri bakın. Siz sabahından çay da içmemişsinizdir. Hadi size çay ısmarlayayım. Yani daha doğrusu Bülbül abiniz ısmarlasın. Bana bakın, yardım edin şu ocağı yakalım yalnız. Bülbül'e söylemek yok. Anlaştık mı? Hadi hadi hareketlenin biraz. Ne gençsiniz la. Hadi.
Ayşe, bu seksi mi? Ayşe.
Abi ne oldu?
Deli gibi bir sürü insan var ya. Melen abi kolay gelsin ya.
Eyvallah gençlik, haryola sizin ne işiniz var burada ya?
Ya abi sorma ya, şiştik yukarıda ya. Okula Ayşe üzgün gelmiş, herkes onun etrafında böyle yukarısı ya. Biz de buraya kaçtık.
Amanın, Ayşe mi okulda mı burada mı yani?
Evet abi, okulda yukarıda kıvır kıvır saçlarıyla dolaşıyor abi.
Aman ben hemen gidip göreyim Ayşe'mi ya. Allah!
Çok kalabalık abi, dikkat et.
Allah stop.
Efendim öğretmenim?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu Kerem'in bazı eşyaları var. Ben sürpriz olarak onun evine götürüp koymak istiyorum. Bu konuda bana nasıl yardımcı olabilirsin?
İsterseniz bende yedek anahtar var öğretmenim. Size onu vereyim. Evi de tarif edebilirim. Yalnız çocuklar birazdan üstlerini değiştirmeye giderler. Sonra hepsi dağılacak. Kerem işe gidecek, Ortega idmana gidecek, diğerleri de iş aramaya gidecekler. Bir saat sonra falan giderseniz evi rahat rahat kolaçan edebilirsiniz.
Tamam, bu aramızda kalacak yalnız.
Merak etmeyin, aramızda.
Tamam, gel. Şimdi ben bir üstümü alıyorum.
Pardon, anlayamadım. Siz tam olarak ne istiyorsunuz bizden?
Burada çalışmak.
Bak güzelim, böyle elini kolunu sallayarak iş istemeye gelinmez. Okulu var, okulu.
Abi ben burada memur olmak istemiyorum ki. Kapıdaki güvenlik abisi var ya, onun yerine geçebilirim mesela. Hem ben böyle vurdum mu oturturum. Heybetliyim de boyun posum da var. İsterseniz güvenliği bir döveyim, siz karar verirsiniz kim güçlü.
Ay. Ayrı ev, ayrı ev dediğin senin bu muydu Keramettin Bey? Söyleseydim ben seni bodruma zincirlerdim. Neyse biz bir yemek yapıp görevimizi yapalım da. Tabii yemek dediğinde bol baharat ister.
Bugün müzik edecek.
Yapmışsın, konuşma boşver. Gelen görmüştür.
Ay programın en önemli yerini kaçırıyoruz ama sizin yüzünüzden.
Göbeği de 57 ekran televizyondan daha büyük. Hiçbir şey göremiyoruz.
Tamam efendim, hemen çekiliyorum.
Ay anne kıza bak. Benim beğendiğim çocuğu beğendi. Demek ki zevklerimiz aynıymış.
Vallahi o çocuğu beğendi.
Sevda Hanımcığım, sizin başka bir erkeği beğenmeniz hiç doğru değil, teessüf ederim.
Ay ne alakası var? Bu bir yarışma. Tıpkı takım tutmak gibi bir şey. Ben de damat adaylarından birini tutuyorum. Ne var yani şimdi bunda?
Evet, ne var yani bunda? Ben de o yarışmaya gireceğim. Belki kendime uygun bir koca bulurum.
Efendim yarın erken kalkacaksınız, hani yatıp dinlenseniz diye şey etmiştim. Sizin iyiliğiniz için.
Ay siz bizim iyiliğimizi düşüneceğinize kendi iyiliğinizi düşünseniz daha iyi olur. Artı temizliği bitirmeden yatamazsınız. Madem bu evde yaşayacaksınız temizlik yapmak zorundasınız Amil Bey.
Ben de yapmam demiyorum ki efendim, yapıyorum görüyorsunuz.
Ay lütfen televizyonun önünden geçerken eğilir misiniz Amil Beyciğim?
Memnuniyetle Sevda Hanımcığım.
Ay yeter. Kış uykusuna yatmış ayılar gibi esnemenizi mi dinleyeceğiz sizin yani?
Özür dilerim anneciğim.
Ay anneciğim dediniz de aklıma geldi. Bir de şöyle portakal, elma filan soysanız da biz de yesek nasıl olur Amil Beyciğim?
Memnuniyetle Sevda Hanımcığım.
Türkiye'yi konuştuk ancak
Savaş avını yutmaya başlar.
Bir kısmını kendim hallettim. Eşyaların tümünü ben aldım. Bu kütüphane bir çiftlikten.
Nerede?
İnatçı çocuk.
Adınız neydi demiştim.
Bu evde o pisliğin içinde hasta olacak.
Çiftlik Vermont'taydı.
Çeksin ceremesini. Kendi istedi.
Ne dediler?
Bir şey yapmak imkansız gibi görünüyor.
Yaptığım yemeği yemişler midir acaba?
Beyler, yemeği kim yapacak?
Ya abi tam da izinli olduğum gün evde yemek yok. Ablamın yanında olsaydım ne güzel yemekler yapardı bana be.
Oğlum evde bir parça bile ekmek kalmadı ya.
Allah! Beyler hazine var lan Ortega. Bakın bakın oğlum hazineye bakın. Yemek yemek gelmiş lan.
Allah! Allah! Sevgilim rüya yapmıştır. Kaşı da düşürdün içine.
Yumul!
Yumul! Yumul!
Abi
kaşığı da yerim. Ben kaşığı da yerim.
Bahadır abi.
Aşkım rüya benim be.
Yumul!
Bu da bitti.
Hadi geç oldu artık, yatalım mı?
Ay yatalım yatalım, zaten benim çok uykum geldi. Amil Bey müjde. Hadi yatıyoruz artık. Aa uyumuş.
Aman tembel şey. Uyumaktan başka yaptığı bir şey var mı zaten?
Ay kaldırsak mı acaba?
Aman kaldırma, ne kaldıracaksın? Bırak uyusun. Biz ana kız uyuruz seninle.
Tamam o zaman.
Arif, Arif kalkın. Ortega. Çocuklar, çocuklar. Bırakmayın beni. Şşş. Abla, abla.
Kerem, Kerem ne oldu?
Abla çocuklar uyanmıyor. Soba tütmüş galiba. Zehirlendiler abla. Ne olur abla, çok korkuyorum.
Dur tamam, panik yapma. Ne zehirlenmesi oğlum? Açtınız mı pencereleri, açtın mı?
Ya abla yetiş. Çok korkuyorum abla.
Kerem, Kerem. Ben ne çantam nerede? Hiç inlemeyin. Bunu ayrı eve çıkarken düşünecektiniz. Dua edin ki hayatınız kurtuldu.
Abla beni eve götür.
Sen kendin çıktın evden.
Abla ne olur. Ben daha sabi sübyan çocuğum, ne işim var ayrı evde? Abla ne olur köpeğin olayım.
Sen zaten köpeksin, inatçı bir köpeksin. Peki bu ders oldu mu şimdi size?
Oldu.
Bir daha cin olmadan adam çarpmaya kalkacak mısınız?
Hayır öğretmenim.
Hayret.
Tamam o zaman bir seferlik affedildiniz hadi.
Oley be abi. Dedim ben ablam affederdim.